Efendim hayırlı sahurlar. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Siz sahurun bereketini, safasını, muhabbetini evde hane halkıyla paylaşırken biz de sizi Saraybosna'dan, Başçarşı'dan selamlıyoruz bu sahur vakti. Hünkar Camii'nin hemen önünde duruyorum. Hünkar Camii TİKA'mız tarafından restore edilmiş bir ecdat yadigarı. Evladı Fatihana buraları şenlendirirken ecdat ihya babında bu eseri de hediye etmiş ve gün gelip yıpranmasının neticesinde de ihya gene o ecdadın evlatlarına düşmüş. Buradan TİKA'nın bütün emek verenlerine de selam ediyoruz. Şimdi bazen insan düşünür. Der ki ya bir şey yaptım da bir şey oldu. Ya da şöyle yaparsam acaba bana da bir şey olur mu? Başımıza bir musibet gelir ve deriz ki ah bu neden oldu? Müslüman öyledir. Kendisine gelen en ufak bir sıkıntıyı bile acaba ben nerede hata yaptım da bunu yaşadım diye muhasebeleştirir, murakabeleştirir, kendi içinde bunu yaşar. Ama bazen de şöyle olur. Bir bakarsınız ki her türlü kötülüğü yapan bir insana hiçbir kötülük erişmiyor, ettiğini bulmuyor. Ve bazı devletler var. Nice insanlara zulüm çektiriyorlar, nice ülkelere zulüm çektiriyorlar. Başlarına da bir şey gelmiyor. O zaman insanlar der ki hani eden buluyordu, bunlar niçin bulmadı? Şimdi bu sorunun cevabına geleceğim sonda. Ama önce eden bulur ne demek onu konuşalım. İmam Ali Kerremallahu veç buyurmuşlar ki ben kimseye iyilik ya da kötülük etmedim. Nasıl olur ya imam, sizin iyiliğiniz çok... Yok. Kime ne iyilik ettimse dönüp o iyiliğin gelip beni bulduğunu gördüm. Etmemeye çalıştım fakat kime de bir kötülük ettimse gelip o kötülüğün de beni bulduğunu gördüm. Bu hadisenin izahı babında Harun Reşit'le bahçıvanı arasında yaşanan muhteşem bir hadise vardır. Onu arz edeyim, zihinlerde biraz daha berraklaşsın. Harun Reşit çiçeklere, bağ, bahçeye, güllere özellikle tutkun bir zat-ı şerif.
Bahçıvanı da bu işleri deruhte noktasında ehliyet ve liyakat sahibi, çok kabiliyetli bir adamcağız. Halifenin merakını bilenler de ona güzel çiçekler hediye ederlermiş. Bir gün bir dostu muhteşem bir gül fidesi getirmiş. Eşi menendi yok. Fevkalade, harikulade bir gül fidesi. Senede bir tek gül açıyor, bir defa açıyor ve kokusu aman Allah'ım. Böyle methederek halifeye hediye etmiş. Halife hediyeyi aldıktan sonra bahçıvanı çağırır. Der ki gel bak, buna gözün gibi bakacaksın. Onun başına bir iş gelirse canını yakarım. Bu talimatı alan bahçıvan gül fidesiyle o kadar güzel ilgilenmiş, beklemiş, sulamış, budamış, toprağıyla ilgilenmiş ve onun açılacağı günü sabırsızlıkla beklemeye başlamış. Tam gülün açıldığı vakit alıp da halifeye götürme niyetindeyken bir bülbülün gelip gül yaprağını gagaladığını görmüş ve eyvah demiş, gül gitti. Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Çaresiz, başa gelen çekilir. Çıkmış halifenin huzuruna. Efendim demiş, o gül fidesi vardı ya, onu bir bülbül gagaladı maalesef ve ben buna engel olamadım. Halife bakmış, üzülme demiş. Bülbülün yaptığı da yanına kalmaz. Bu dünya bülbüle de kalmaz. Peki. Bahçıvan birkaç gün sonra bahçede dolaşırken aynı bülbülün gelip bir başka gülün yaprağını gagaladığı sıra bir yılan tarafından yutuluverdiğini görmüş. Yılan yutmuş. Hemen koşmuş halifenin yanına. Efendim demiş, keramet gösterdiniz. Hayrola, ne kerameti? Demiştiniz ya bülbülün yaptığı da yanına kalmaz diye. Bir yılan bugün geldi ve o bülbülü yuttu. Halife bakmış böyle hakimane. Bakma demiş, yılanın yaptığı da yanına kalmaz. Bu dünya yılana da kalmaz. Eden bulur. Bahçıvan hadisenin akıbetini gözlemlemeye başlamış. Uzatmayayım. Bir gün toprakla uğraşırken, çapalarken falan bakmış ki bir yılan ayağına dolandı. Elindeki küreği gayri ihtiyarı o an korkuyla vurunca yılanın başını ezmiş. Bakmış o yılan. Varmış soluğu halifenin yanında almış. Efendim demiş, yılan da gitti. Tam buyurduğunuz gibi oldu. Nasıl oldu? Küreği vurduğum gibi efendim başını ezdim. <laughs> Halife gülmüş, demiş ki Bahçıvan Efendi, bu dünya sana da kalmaz. Senin yaptığın da yanına kalmaz. Deyince bahçıvan bir tereddüt etmiş. Eyvah ki eyvah, bana ne olacak? Gel zaman git zaman yaptığı bir hatadan dolayı cezalandırılıp zindana atılmasını emretmiş Harun Reşit, rivayet o ki, ve kelle gidecek. Sormuşlar bahçıvana, son bir arzun var mı? Var demiş, halifeyi görmek isterim. Son arzu olunca yok dememişler. Halifenin huzuruna çıkartmışlar bahçıvanı. Efendim demiş, Gül bülbül elinden telef oldu. Bülbülün yaptığı yanına kalmaz dediniz. Kalmadı, yılan da geldi bülbülü yedi. Yılanın yaptığı yanına kalmaz dediniz. Ben vurdum ve yılan gitti. Senin yaptığın da sana kalmaz dediniz. Şimdi bu cezadan benim de kellem gidiyor. Bir tek şey söylemek isterim size demiş. Söyle bakalım. Halifenin yaptığı da halifeye kalmaz. Bu dünya size de kalmaz. Deyince halife gülmüş. Demiş ki affettim seni. Dön burada dursun, bozulsun. Başta bir soru sormuştuk hani. Bazı insanlar kötülükler yapıyorlar da onları bir kötülük bulmuyor. Yahut bazı devletler. Bunu nasıl izah edeceğiz? Bakın ya burada ya orada. Mevzuların mutlaka karşılığı görülür. Velev ki hardal tanesi kadar iyilik, hardal tanesi kadar kötülük bile olsa. Bu dünyada kötülük edip de kötülük bulmayan insanlara bakıp bu iş böyle değildir zannetmemek lazım. Çünkü onlar terazinin asla şaşmayacağı din gününde bunun hesabını verecekler, karşılığını görecekler. Demiyor mu Hazreti Mevlana? Onunla bitirelim. Kork o mahkemeden ki hakimin kendisi şahittir. Hakimin aynı zamanda şahit olduğu bir mahkeme var ve o mahkemede hesaplar şaşmayacak, olduğu haliyle görülecek. İyilik edenlerden ve iyilik bulanlardan olmamız niyazıyla. Allah kabul etsin efendim. Eyvallah.